Genotipleri verilen anne ve babanın çaprazlamalarından büyük A, küçük A, küçük B, küçük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotipli çocukların olma ihtimali nedir diyor. Şimdi büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlarsak büyük A küçük A'nın olma ihtimali bir bölü ikidir. Büyük B küçük B ile büyük B küçük B'yi çaprazlarsak küçük B küçük B'nin olma ihtimali bir bölü dörttür. Büyük D küçük D ile büyük D büyük D'yi çaprazladığımız zaman büyük D küçük D'nin olma ihtimali bir bölü ikidir. Büyük E küçük E ile büyük E küçük E'yi çaprazladığımız zaman büyük E küçük E'nin olma ihtimali bu da iki bölü dört ya da bir bölü iki diyelim. Evet, bu ihtimallerin hepsini çarptığımız zaman bir bölü otuz iki rakamı karşımıza çıkar ki cevap C seçeneği olacak. Kahverengi gözlü ve siyah saçlı anne ve babanın mavi gözlü ve sarı saçlı çocukları olmuştur. Yani anne ve baba demek ki iki karakter bakımından da heterozigot olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu ailenin üçüncü çocuklarının mavi gözlü ve sarı saçlı erkek olma olasılığı nedir? Şimdi baştan erkek olma olasılığı bir bölü iki. Bu çaprazlamada mavi gözlü olma ihtimali bir bölü dört ve e, sarı saçlı olma ihtimali bu da bir bölü dört. Bu ihtimalleri çarptığımız zaman toplam bir bölü otuz iki edecek. bir bölü otuz iki cevap hangisi? E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıdaki soy ağacında gösterilen içi taralı bireyler belirli bir karakter bakımından otozomal baskın fenotiplidir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangisinin oluşumu ancak mutasyonla açıklanabilir? Şimdi anne ve baba herhangi birinde bu özellik varsa, yani birdeki özellik ikiye geçtiyse bu normal bir durum. Üçe geçtiyse normal bir durum.
üçten beşe geçtiyse normal bir durum. Ancak dördün hem annesinde hem de babasında bu özellik yok. O zaman dördüncü bireyde bu özellik var ise burada bir anormallik var. Bu ancak mutasyonla ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Çünkü anne ve babasında bu özellik yok. Aşağıdaki şekilde gri kıllı iki farenin çaprazlanması sonucu oluşan bireyler gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? bir. Çaprazlama sonucu oluşan beyaz birey homozigot genotiplidir. Çekinik olduğu için fenotipte ortaya çıkması ancak bu şekilde mümkün. Çaprazlama sonucu oluşan gri bireylerin tamamında beyaz kıl geni bulunur. Bu konuda net bir şey söyleyemeyiz. Çaprazlanan bireyler homozigot genotipli olabilir. Homozigot genotipli olsaydı beyaz birey oluşmazdı. Bu yanlıştır. Evet, cevap yalnız birin olduğu A seçeneği olacak. Aşağıda X ve Y ailelerine ait soy ağaçları gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen hangi iki birey arasında genetik akrabalık yoktur? Evet, K ve T'ye bakalım. K ve T, yani T, K'nin oğlu. Var mı? Var. M ve N demiş. Bunlar kardeş. T ve P demiş. Evet, T ve P üzerine soru işareti bırakayım. R S demiş. Evet, R S bunlar kardeş. L R demiş. L R demiş. Yani L'nin e, torunu R. Burada da akrabalık var. O zaman cevap C seçeneği olacak. Üç karakter yönüyle heterozigot genotipli bir bireyin kendileştirilmesiyle bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Çekinik fenotipli birey oluşamaz demiş. bir bölü altmış dört oranında oluşacak. Bu yanlıştır. Homozigot baskın genotipli bireylerin oluşma ihtimali yüzde yirmi beştir demiş. Homozigot baskın genotipli bireylerin oluşma ihtimali bir bölü altmış dört olacak bu da.
Bu da yanlış. üç karakter yönüyle heterozigot genotipli birey oluşma ihtimali, evet, her bir özellikten bir bölü iki oranında olacağı için evet bir bölü sekiz oranında meydana gelecektir. Doğru. Cevap B seçeneği olacak. Verilen çaprazlamadaki elde edilen F bir dölünün kendileştirilmesi sonucu elde edilen F iki dölünde oluşacak homozigot genotipli bireylerin oranı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, şimdi buradan baktığımız zaman oluşacak bireyler nedir? Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C. Evet, buradan buradan oluşacak olan, yani kendisiyle çaprazlandığı zaman kendileştirme dediğimiz olay kendisiyle çaprazlanması. Evet, F bir dölünün kendileştirmesi sonucu elde edilen F iki dölünde oluşacak homozigot genotipli bireylerin oranı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'nın çaprazlanması sonucu oluşacak olan homozigot bireyler şunlardır. Evet, büyük A büyük A, küçük A küçük A'dır. Bunların oluşma ihtimali iki bölü dörttür. Büyük B küçük B ile büyük B küçük B'nin çaprazlanmasında ise evet büyük B, e, büyük B, büyük küçük B, küçük B, o da iki bölü dört. Büyük C küçük C ile büyük C küçük C çaprazlandığı zaman burada da oluşma ihtimali iki bölü dörttür. Bu ihtimalleri iki bölü dört çarpı iki bölü dört çarpı iki bölü dört eşittir. Ne yapar bu? sekiz bölü altmış dört ya da bir bölü sekiz diyoruz. Evet, bu oran hangi seçenekte verilmiş? B seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun cevabı B seçeneği. Yandaki soy ağacında belirli bir karakter bakımından otozomal çekinik fenotipli bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangilerinin genotipi bilinemez? Evet, şimdi buradan e, üç numaranın genotipini bilebiliriz. üç numara heterozigottur.
dört numara da heterozigottur. Ancak beş numarayı bilemeyiz. iki numara kesinlikle heterozigottur. Evet, bir numaranın ne olduğunu bilemeyiz. Evet, burada bilemeyeceğimiz bir ve beş var. Evet, bir ve beş hangi seçenekte verilmiş? C seçeneğinde verilmiş. Cevap C seçeneği olacak. Mor ve beyaz çiçekli bezelye bitkilerinin çaprazlanması sonucu oluşan fenotipik ayrışım oranı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. X çaprazlanmasında çaprazlanan bireylerin her ikisinin, ikisi de heterozigot genotiplidir. Çünkü beyaz oluştuğu için evet. iki. Y'de çaprazlamaya katılan mor fenotipli birey heterozigot genotiplidir. Mor, beyaz. Eğer bu heterozigot değil homozigot olsaydı morlar, o zaman beyaz hiç oluşmayacaktı. Bu doğrudur. Z çaprazlaması sonucu oluşan mor çiçekli bireyler heterozigot genotiplidir. Morla beyaz çaprazlanmış. Evet, morla beyaz çaprazlanmış. Ve burada e, oluşan mor çiçekli bireyler kesinlikle heterozigottur diyoruz. Çünkü e, beyazla çaprazlanmış. Cevap bir, iki, üçün beraber olduğu E seçeneği olacak. Yukarıdaki soy ağacında otozomlarda taşınan çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. X ve Y, Z ile T bireyleri tek yumurta ikizi olduğuna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? X ve Y bunlar e, tek yumurta ikiziydi. Bunların e, büyük A küçük A genotipli olma ihtimali bir bölü iki demiş. Bunun çocukları hasta olduğuna göre bunların e, büyük A küçük A genotipli olma ihtimali bir bölü birdir. yüzde yüzdür. O zaman birin olduğu seçenekleri baştan bir atarım. iki. Z ve T bireyleri. Z ve T bireyleri büyük A büyük A genotipli olabilir demiş. Olamaz çünkü büyük A küçük A olması lazım. Çocukların küçük a küçük a olabilmesi için başka bir ihtimal yok. O zaman ikinin olduğu seçeneği de atarım. üç. X ve Z bireyleri. Genotipi incelenen özellik bakımından kesinlikle aynıdır. Yani bunlar büyük A küçük a şeklinde olacak ve kesinlikle aynıdır ve doğrudur. Cevap yalnız üçün olduğu B seçeneği olacak.
Aşağıdaki grafikte iki karakter bakımından yapılan bir çaprazlama sonucu oluşan fenotipik ayrışım oranı verilmiştir. Buna göre grafikteki fenotipik ayrışım oranı aşağıdaki çaprazlamalardan hangisine ait olabilir demiş. Yani şimdi buradaki bu çaprazlamada e, ortaya çıkacak oranlar eğer büyük K, küçük M, küçük K, küçük M şeklinde ise bu çaprazlama şu şekilde olması lazım. Büyük K, büyük K, küçük K, küçük K, küçük K, küçük M, küçük M, küçük M, küçük M olması lazım. Yani böyle bir çaprazlama olması lazım ki bu ortaya çıkabilsin. Evet, bunların hangisinde ortaya çıkar? Şimdi B'ye bakıyorum, büyük M'yi görüyorum. Buradan böyle bir şey olamaz diyorum. Evet. D'ye bakıyorum, büyük K, büyük K'dan dolayı bu da olamaz. Bu da olamaz. C'ye bakıyorum, büyük M olmaması gerekiyor. Bu da olamaz. Bunu da atarım. E'ye bakıyorum, küçük K, küçük K, küçük K, küçük K. Bu da olamaz diyorum. Geriye kala kala sadece A seçeneğim kaldı. A seçeneğim bu kurala uyuyor mu? Evet, uyuyor. Cevap A seçeneği olacak. Çünkü ortaya çıkan sadece küçük M olacak. Büyük M olanları atıyorum. Büyük K ve küçük K yüzde elli oranında ortaya çıktığına göre e, o zaman yani küçük K çaprazlanmış, küçük K küçük K çaprazlanmış, büyük K küçük K şeklinde olacak. O da A seçeneği.